Bugün Türkiye'nin yetmiş altı plaka numaralı olan Iğdır ilimizi tanıtmak istiyorum. Ee, Iğdır, kuzey ve kuzeydoğu sınırı Aras Nehri ve bu nehrin oluşturduğu Türkiye-Ermenistan sınırını oluşturmaktadır. Doğusunda Türkiye-Azerbaycan'ın Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti sınırı ve güneydoğusunda Türkiye-İran sınırı ile yer almaktadır. Güneyinde e, sıfır dört plakalı Ağrı ilimiz yer almaktadır. Bu sınır kabaca e, doğu batı doğrultusuna uzanan ve Doğu Torosların doğusundaki uzantısı olan Karasu Aras sıra dağlarından oluşmaktadır. Iğdır ikliminin e, Iğdır Ovası ve çevresi Türkiye ve Doğu Anadolu ölçüsünde kendine özgü iklim özellikleriyle e, meşhurdur. E, yöresel klima alanı içine girmektedir. Iğdır e, Rasat İstasyonu'nun kırk yıllık ölçümlerine göre bu merkezde yıllık sıcaklık ortalaması yaklaşık on bir nokta altı, yıllık ortalama sıcaklık farkı ise yirmi dokuz nokta iki kadardır. En yüksek sıcaklık değerlerine Ağustos e, yaklaşık kırk bir kırk iki derece, en düşük sıcaklık değerlerinde de Aralık ayında eksi otuz dereceye kadar e, rastlandığı gözlemlenmiştir. Iğdır ilimizin e, bitki örtüsü ise e, zengin bir, bir bitki örtüsüne sahip olan e, ülkemizin en güzel yerlerinden birisi de kütlesinin büyük bir bölümü Iğdır ili sınırları içerisinde yer alan e, Iğdır'da bulunan Ağrı Dağı'dır. Florasının zenginliği nedeniyle bütün dünyanın ilgi odağı olan Ağrı Dağı'nın incelemesi gerek bitki örtüsünün gerekse de zengin hayvan türlerinin ülkemizde ekoturizmine kazandırılması önem arz etmektedir. Ee, ilkel ve çiçekli bitkiler, omurgasız ve omurgalı hayvan türleri yönünden oldukça e, zengindir. Ee, elli dört familyaya ait üç yüz yirmi beş otsu, elli yedi odunsu e, takson olmak üzere toplam üç yüz seksen iki bitki türü Iğdır'da tespit edilmiştir. Ee, Iğdır'ın ekonomik yapısına değinecek olursak, Iğdır ilinin ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayanır. Sanayi ve turizm sektörü fazla gelişmemiştir bu ilimizde. Tarım, özellikle Aras Nehri'nin sulandığı Iğdır Ovası önemli bir tarım alanıdır. İklimin uygun olması sebebiyle ovada pamuktan şeftaliye kadar çeşitli bitki ve meyve yetiştirilmektedir. Baş, Iğdır'ın başlıca tarım ürünleri şeker pancarı, buğday, arpa, patates ve pamuktur.
Ee, Iğdır ilimizde hayvancılık geniş yaylalara sahip olan Iğdır'da hayvancılık önemli gelir kaynağı oluşturmaktadır. En çok koyun yetiştirilir e, bu ilimizde. Canlı hayvan ticareti yapılmaktadır. Hayvanlarda elde edilen sütten kaşar peyniri, tereyağı gibi ürünler üretildi, üretilmektedir. Iğdır ilimizde sanayi ilde sanayi tesisleri genel olarak tarımsal üretimden sağlanan ham madde kaynaklarına dayanılarak e, kurulmuştur. E, buna rağmen un, bisküvi, çikolata, tuz, yem fabrikası ile tuğla fabrikası bulunmaktadır bu ilimizde. E, genelde bu tesisler küçük sanayi iş yerlerinden oluşan ve çalıştırdığı iş gücü sayısı beş on civarında olan ve ham maddenin bol olduğu aylara göre faaliyetlerini devam ettiren tesislerdir. Iğdır'ın ilçelerini sayacak olursak Iğdır, Aralık, Karakoyunlu, Tuzluca ve Merkez ilçe olmak üzere e, oluşmaktadır. E, Aralık, Iğdır ilçelerinden Aralık eski adı Başköy'dür. Aralık ilçesi Iğdır ve e, ülkemizin en doğu üç noktasını teşkil etmektedir. Türkiye'nin ülkeyle komşu ve müşterek sınırların bulunduğu tek kavşak noktası durumundadır. Karakoyunlu ilçesi ise ilçe toprakları Ağrı Dağı'nın uzantıları Kire denilen taşlık ve kayalık yükseltiler ve Ağrı Dağı'nın eteğindeki Korhan Yaylası'ndan oluşmaktadır. Karakoyunlu ilçesi Iğdır il merkezine yaklaşık on beş kilometre mesafededir. Yüz ölçümü yüz doksan dört metrekare olup toplam nüfusu yaklaşık on beş bindir. E, Tuzluca e, ilçesi ise bilinen e, eski adı Kulp'tur. Tuzluca ilin batısında yer almaktadır. Yeryüzü şekilleri bakımından dağlar çoğunluktadır. Suyunun bol ve lezzetli olması, her türlü sebze ve meyvenin yetişebilmesi bölge ayrı bir önem katmaktadır. E, Tuzluca ilçemiz yaklaşık bin iki yüz elli dört kilometrelik bir alana sahip. İlçe Iğdır ili topraklarının e, yaklaşık yüzde otuz beş yüzde otuz altısını oluşturmaktadır. Bilinen ilk ismi Kulp olan daha sonra Tuzluca ismini veren kaya tuzu madenleri ile meşhurdur bu ilçemiz. Ee, Iğdır'ın ulaşım yönüne değinecek olursak, e, Iğdır Merkez Küllü Köyü'nde bulunan Iğdır Havalimanı on üç Temmuz iki bin on ikide açılmıştır. İç hat uçuşlarına hizmet vermeye devam etmektedir.